Hani
Merhaba, elindeki ne?
fırça.
Fırça ve çok güzel bir araba yapmışsın babayla.
Hı hı. Bunu şimdi boyayacağız.
Evet, söktak bir e, yapboz almış sana deden, değil mi?
Evet ama bunu Mehmet dedem aldı.
Çok güzel.
Bunu Mehmet dedem aldı.
Evet. Çok güzelmiş.
Mehmet dedem, Mehmet dedem, Mehmet dedem.
Bir tane de uçak, helikopter yapmışsınız böyle. Şimdi biz bunları...
An anne boyamaya başladım bile.
Aa, çok güzel oluyor.
Rengarenk boyarım mı?
Evet, olur. Hadi birlikte boyayalım. Arkadaşlar bakın bitirdik. Değil mi Çağrı?
Hı?
Ne renk boyadık? Kırmızı, mavi, sarı, biraz pembe. Tekerlerini de siyah boyadık. Eline sağlık Çağrı.